sıfır beş yaş arası çocuklarda uyku düzeni, sağlıklı bir gelişim için kritik öneme sahip. sıfır üç ay arası bebekler günde on dört on yedi saat uyumalı. Bu dönemde uyku dağınık ve kısa süreli olabilir. dört on bir ay arası ise toplam uyku süresi on iki on altı saat olmalı. Gece dokuz on bir saat, gündüz iki üç kez uyku ideal. bir iki yaş arası çocuklar için on bir on dört saat, üç beş yaş arası içinse on on üç saat uyku öneriliyor. Uyku düzeni oluşturmak için rutine sadık kalmak şart. Her gece aynı saatte yatırmak ve sabah aynı saatte uyandırmak, çocuğun biyolojik saatini düzenler. Uyku öncesi banyo, masal veya müzik gibi sakinleştirici aktivitelerle bir rutin oluşturmak da faydalı. Yatak, sadece uyku için kullanılmalı, oyun oynamak için değil. Uyumadan önce ekranlardan uzak durmak, melatonin üretimini destekler. Ayrıca uyku öncesi ağır yemeklerden kaçınmak önemli, hafif bir ara öğün, örneğin ılık süt, iyi bir seçenek olabilir. Oda ortamı da uyku için uygun olmalı, serin, sessiz ve karanlık bir alan ideal. Güven ve sevgi dolu bir ortamda çocuklar daha rahat uyur. Sarılma, ninni veya hafif sıvazlama gibi temaslar, uykuya geçişi kolaylaştırır. Unutmayın, uyumazsa cezalandırmak veya korkutmak yerine, sevgi dolu bir yaklaşım sergilemek en iyisidir.